Rather,
Selam millet. Şimdi sizi nerelere götürüyoruz?
Sakharovich,
Ta bin dokuz yüz altmış iki siyah beyaz döneme götürelim ve orada
Hollister, Stroud.
Müdür, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Alcatraz hapishanesindeki bir yaşam anlatılır.
Yani sizinle geçiyor.
Bu filme bayılacaksınız.
Bir şey görmenizi istiyorum.
Bu, e, şahsen bir beğeni değil, izleyip de bayılmama ihtimaliniz yok.
Gel Randy.
<laughs> Hadi bakalım, şimdi filmin konusuna geçelim. Robert Stroud ömür boyu hapis cezasına çarptırılacak. Bir gün yaralı bir kuş hücresine gelecek ve onu iyileştirecek. Zamanla kuşlar konusunda kendini geliştiren Stroud, sonrasında da kuş uzmanı olacak.
Aa.
Hapishanenin en zorlu koşulları altında yaşayan Stroud, kuşlara daha fazla ilgi duymaya başlayacak. Alcatraz yani Alcatraz'a transfer olan Stroud, kuşlara olan ilgisini burada da bırakmayacak. Hapishane müdürüyle ilgili diyalogları, hapishane içerisindeki şartları ve ona tanınmayan, e, şartları da göz önüne aldığımız zaman bu filmde gerçekten umuda dayalı çok şey öğreneceksiniz.
Hadi gel. Aç, aç, aç şunu. Aç. Hadi aç. Hadi.
Gerçekten sizi umuda taşıyacak, e, birçok, e, noktayı göreceksiniz.
Hadi aç. Aferin. Aferin sana.
Biz çok beğendik.
Güzel.
Bakalım siz ne diyeceksiniz? Beğenirseniz her zamanki abone olmak zorunlu.
Böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum.
O kuşu nereden buldun?
Hadi hoşçakalın.
Antrenman sahasında buldum efendim. Parmağınızı uzatırsanız üzerine çıkar.
Bu ne tür bir kuş?
Bir serçe.
Tabii ya. Ona eğitebilmek için çok sabırlı olmak gerekir. Sizi takdir ettim.
Ben de kalabilir mi efendim?
Kalmaması için neden göremiyorum. Ya sen?
Artık müdür sensin, sen bilirsin.
Sanırım izin de verilmeli. Ama kötüye kullanma Stroud.
Asla düşünmem efendim. Ama bir şey var.
Evet.
Kuş yemine ihtiyacım var. Evet.
Kuş yemi mi? Korkarım depoda olduğunu hiç sanmıyorum Stroud.
Sipariş etme izni almıştım. Postanede olmalı. Alabilmem için izninize ihtiyacım var.
Sabrını sevdim. İzni alacaksın.
Teşekkür ederim.
Serçe de onunla kalacak.
Çok iyi oynuyorsun.
Vakit geçiriyorum.
Hala hapishane kurallarını takmıyorsun değil mi?
Federal hapishanelerle ilgili çalışmalar için Washington'a gideceğini duydum.
Evet öyle.
Her şey kitabına göre değil mi?
Eğer intizamı kastediyorsan evet.